Kripto Coin Analiz kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sebahattin Yazıcı. Sevgili arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Hatırlayacak olursanız biz bir deneysel video serisi başlatmıştık. Aylık periyotlarda bunları paylaşacağımı söylemiştim. En son üçüncü videosunu çekmiştim ve Filecoin almıştık o dönemde bin T L'lik. Her coin'e bin T L'lik bir yatırım yapmayı düşünüyorduk sevgili arkadaşlar. Bugün gene bir ayımız geçti ve gene yepyeni bir videoyla yeni bir coin'le yatırıma devam edeceğiz uzun vadede. Hemen yatırım yapmadan evvel şöyle bir cüzdan kısmına gelelim. Diğer coinlerimize ne olmuş sevgili arkadaşlar? Aldığımız coinler artmış mı, düşmüş mü, kazanmış mıyız, kaybetmiş miyiz? Bir ona bakalım. Tamamında gördüğünüz gibi altı bin beş yüz doksan üç T L var. Normalde biz buraya bugün de dahil, bu ayki yatırdığımız para da dahil altı bin lira para yatırmıştık. Aylık periyotlarda biner T L, bugün bin T L daha yatırım yapacağız. Sevgili arkadaşlar, bin T L'mizle S X P almışız iki yüz elli üç adet. Bu neyi bulmuş? iki bin iki yüz elli dokuz T L. S X P'de kârdayız. bin T L'yi yeni yatırmıştık T R kısmındaki. Cheese sevgili arkadaşlar dört yüz yirmi yedi nokta beş yüz yetmiş iki adet Cheese dokuz yüz otuz beş milyona düşmüş. sıfır nokta altı oranında yüzde zarar etmiş. Filecoin sevgili arkadaşlar yüzde on üç oranında e, zarar etmiş sevgili arkadaşlar. yüzde on sekiz oranında zarar etmiş Filecoin. Shiba Coin ise yüzde on dokuz oranında zarar etmiş. Westcoin ise yüzde yirmi iki buçuk oranında zarar etmiş. Bu zararların bir önemi yok sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane S X P çıkmış. Fiyatı yükselmiş ve bizi kâra bile geçirmiş. Yani toplamda altı bin lira yatırmışken şu anda altı bin beş yüz doksan üç liramız cüzdanımızda var. Tabi bu hep böyle mi gidecek? Gitmeyecek. Belki zarar da edeceğiz ama bizim beklediğimiz mega rally, uzun vadeli yatırım. Bu yüzden mega rally dediğimiz ne? Yatırdığımız paralar her bir coin on on beş kat değer alınca o dönemde satacağız sevgili arkadaşlar. Bugün ise yapacağımız yatırım sevgili arkadaşlar Polkadot Web üç coin. Polkadot nedir diyenlere ise videomda ya daha önceden paylaştığım videolar var sevgili arkadaşlar. Benim kanalımdaki sayfaya girerseniz orada Polkadot nedir'i görürsünüz. Sevgili arkadaşlar, Dotcoin normalde dot yazan şu Polkadot'tur. Bunun tamamında bir milyar üç yüz milyon adet Polkadot var. Web üç coin stake'le çalışıyor. Diğer blockchain ağları ile iletişime geçiyor. WebChain, RellyChain, Parachain gibi uygulamaları var. Sevgili arkadaşlar, şu anda ise bin yüz on, yüz on bir T L'den işlem görüyor. Sevgili arkadaşlar, bir milyon üç yüz bin adet tamamında varken bir milyon iki yüz bin adedi, iki yüz milyon adedi şu anda dolaşımda ve onların fiyatı da yüz on bir T L. Dolayısıyla bu coin alınır mı? Alınır. Web üç teknolojisine de yavaş yavaş blockchain teknolojisiyle beraber geçtiğimiz için Web üç gelecekte çok önemli olduğu için Polkadot çok önemli bir coin bence. O yüzden almayı düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, al dedik ki satış piyasa Alalım sevgili arkadaşlar. O anki alışta ne geldiyse sevgili arkadaşlar. Cüzdan kısmına dönelim. Şöyle cüzdanımızı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi e, sevgili arkadaşlar sekiz nokta dokuz yüz on bir adet Polkadot satın almışız. Evet sevgili arkadaşlar, bu ay Polkadot'umuzu da aldık. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı coin, altı bin lira para yatırmıştık. Hesabımızda bir T L gibi bir para kalmış. Sevgili arkadaşlar, şimdi burada bir dahaki ay tekrardan yeni bir videoyla farklı bir coin daha alacağız. Metaverse coin olacak bu tahmin edersem. Bugünden tüyo vermeyeceğim. Bir dahaki ay bin T L daha yatırıp veya iki bin T L daha yatırıp iki farklı coin de alabiliriz. Videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şunu da unutmayalım. Bu videoda anlattıklarım asla yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgi amaçlıdır. Ben kendim bu şekilde yatırım yapıyorum. Sizlere sadece teklif ediyorum. Yatırım yapmak isteyenler bu şekilde yapsın diye öneriyorum. Çünkü daha önce yaşanan bir şey vardı. Bir coin battığı zaman bütün paranız batıyor. Ama sepet yaptığınız zaman o batan coin pek fazla da bizi ilgilendirmiyor. U S D C mesela, bunlar battı gitti. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Burada yatırım yaptığınız zaman kesinlikle sepette paranız kaybolmuyor. Kaybolsa bile bir paranız kaybolur, diğerleri durur sevgili arkadaşlar. Bugünlük videolarımızda anlatacağımız bu kadar. Hepinize bol kazançlar diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.